Sınavdan bilin bakalım geçtim mi geçemedim mi?
Ben şöyle bir şey veriyorum.
Şöyle.
Fatma'nın düğünü için lahana sarıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Ayfer yengemle beraber pazara gidiyoruz. Şöyle çöpüm vardı, biraz çöpümü atayım. Çöpümü attım. Şimdi pazara gidiyoruz. Bugün günlerden cuma. Pazar alışverişi yapacağız. Düğüne e, iki gün kaldı. Yani kınama iki gün kaldı aslında. Yolda da Miyas yengemle buluşacağız. Patates alacağız, lahana alacağız. Bugün lahana saracağız. Gelinlik teslim alacağız. Benim e, araba süreceğim. Direksiyon dersim var. Son direksiyon dersim. Pazara gidip alışveriş yapacağız. Bugün pazar alışverişini halledelim dedik. Miyas yengem çıksaydı kapının önüne.
Çıkmış çıkmış bizi beklermiş hadi.
Çıkmış mı? Hadi tamam. Selam ver videoma.
Selamun aleyküm, hayırlı cumalar.
Ha cuma, evet, hayırlı cumalar herkese. Pazara gidiyoruz işte. Sonra pazardan sonra cuma namazı. Cuma namazından sonra gelinlik almaya amcam götürecek işte. Ben onun öncesinde pazar alışverişini yaptıktan sonra saat on birde direksiyon dersim var. Oraya gideceğim. İnşallah sınavdan da geçerim. Sınavda dediğim gibi kınadan, kınanın sabahına, sabah saat sekizi yirmi geçe miymiş, on geçe miymiş ne? Hocanın attığı mesaja bir daha bakayım. Ben dedim de öyle geç gelirsen diyor sınavdan kalırsın diyor.
Bak bak. Vallahi he, gelir kalırsın vallahi. Aman iyi bak. O sınavına vaktinde git, hatta erken git.
Hı hı. Yo yo erken giderim zaten, erken uyanırım.
Ha, erken git.
Sınava sadece sen girebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Başka yanında kimse gidemiyor. Hmm.
Yanında bir de şey gözetmen oluyor.
Ha, gözümden olur, hocalar oldu.
Hı hı.
Birkaç hocayı söyledi de bilemedim kim olduğunu. Neyse Miyas yengemle buluşacağız şuradan. Sonra pazardan patates matates ne alınacaksa onları alacağız, alınacakları.
Hangisini alalım? Tamam.
Şu yüz onlu alalım.
Ben bilmem, siz bilirsiniz.
Peynir böreğin içinde koyarsın.
Ben şöyle bir şey veriyorum.
Ilgın'a Konya'ya götürüyor vallahi on beş çuval tek.
Onu elimize alalım. O elimizde götürelim.
Senden alıp pahalıya satacaktır belki de, değil mi? Buraya emanete koyuyoruz.
Yok ya dur.
Şu üzüm bağlanmıyor da ağzım.
Bunu da koyalım, gelip alacağız ya.
Fatma onların ağızlarını bağla.
Ben video çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar biz pazar alışverişini bitirdik. Markete geldik. Ayfer'in gelin alması gerekenler varmış. Öyle marketteyiz. Arkadaşlar selam. Ben dersten çıktım. Allah'ım halim ne olmuş bilmem. Şöyle. Dersten çıktım, bayağı uzun bir ders oldu. Neden? Korhan abinin işi varmış. Yani abinin bizim direksiyon dersinde hocasının işi vardı biraz. Benden önce bir abla vardı. on birde iki kişinin dersi vardı. Onlar ders yaptılar. Şimdi bizim şu park yeri arkada. Orada çalışıyoruz yani. Ne yaptık size aslında onu anlatayım hızlıca. İşte saat on birde iki kişinin dersi vardı. Benimle bir ablanın dersi. Ablanın dersi benden önceydi. O sürdü. Sonrasında abinin kursta işi çıktı. Kursa gittik. Kursta bayağı bir yarım saat falan bekledik. Sonrasında Abla sürdü. Ta Başu'ya falan gittik. Başyük de uzak bizim. Oraya gittik geldik. Sonra ben aldım, ben sürdüm. Ben Başu'ya gitmedim ama ben park çok yaptım. Başyük çünkü ben uzun sürebiliyorum yani. Uzun yolda gidebiliyorum, vites atmayı falan yapabiliyorum. Benim de parklarda sıkıntı vardı bugün. Aslında güzel sürdüm. Sonra ne sıkıntım oldu? Biraz L parkta biraz yakın şey yaptım. Ee, dubalara yakın koydum arabayı. O yüzden biraz sıkıntı oldu. O kafama takıldı. Bir de gaz diye, ay fren diye gaza bastım. Bir ara köpek çıkmıştı karşıma. O yüzden bir şeyler oldu yani. Onlar kafama takıldı aslında. Şimdi de eve gidiyorum. Şey yapacağız. Benim gelinlik teslim almam gerekiyor. Cuma namazını kılsınlar. Aleyna aramış iki kere. Uf, acıktım da sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Pazar alışverişini yaptık. Onu yengemgil getireceklerdi. Benim evim için eksiklerim vardı. Biraz onlardan aldık. Eve gittiğim zaman sizlere onları gösteririm. Birazcık sınava geçebileceğime inancım arttı. Biraz daha arttı. Çünkü üç gündür arka arkaya sürdüğüm için yarın sürmeyeceğim bir. Yani güzel sürdüğümü düşünüyorum. Sinyallerimi unutmadım hiçbir şekilde. Güzel döndüm. Her şeyim iyiydi yani. Ay, elektrik kaçağı var galiba. Zız diye ses geliyor trafonun kenarından. Allah'a bak. Buradan eve nasıl gideceğim ben onu düşünüyorum şimdi. Ya yoruldum vallahi. Aliş'le konuştum. Gerçekten yoruldum. Başım ağrıdı. Ben stres olunca, gerilince başım ağrıyor genelde. Eve gidip daha üstümü değiştireceğim. Yemek yiyeceğim. Sonrasında şeye gideceğim. Adı ne onun? Dedim ya Konya'ya gideceğiz. Yasin Gemgil namaza gitmişler. Cuma namazına. Elim ayağım titriyor zaten. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Hem pazara git, hem oraya git, hem buraya git. Kan şekerim düştü. Yemek yemem lazım. Sonra gidip üstümü değiştireceğiz. Dediğim gibi aynı şeyleri konuşup durmak istemiyorum. Tadilat oldu elbisem. Gelinliğim hepsi üçü. Denemem lazım onları orada bir. Ay, yarın Nisa geliyor. Yani kayınvalidem, kayınbabam gelecek. Üf, yorulduk lan valla. Güneş bayağı da dışarı çıkmıyormuşum ya. Aslında şey oldu. Üç gündür falan biraz koşuşturuyorum. Yorgunluk var. Yorgunluk değil de yoğunluk var. Düğünde de bana iyi olur. Koşuşturduğum zaman hemen başım ağrımaz. Şimdi iki gündür başım ağrıyor. <laughs> Şimdi de ağrımaya başladı. Neyse ben eve gideyim, yemeğimi yiyeyim. Evde görüşürüz arkadaşlar.
Ben yukarıya kaldırdım
Arkadaşlar ben eve geldim, hazırlandım.
Nesli'ye de iki tane güneş kremi var. Sana ayırdım onları al.
Kahvaltımı yaptım hızlıca.
Madem o çorap çoraptan ver Nevra giysin. Sen de çorap.
Sonra şimdi gidiyoruz.
Nevra gelsin seçelim boyuna göre, kalınlığına göre.
Biz gideceğiz. Kahvaltıyı kaldırdılar. Ayfer yengem lahana sarıyor. Göstereceğim birazdan, bekle.
Niye öyle bir şey yaptın?
<laughs> Sonra biz de şeye gideceğiz. Gelinliği teslim almaya. Tül almadım. Başım için taç falan almadım. Onları alacağım. Eskilerimiz var. Yengem şeye soruyor.
Arda dedi YouTuber olduk. YouTuber olduk.
Elif ablam, Elif ablama tül soruyor. Elif ablamın aldığı tülcüye. Benim herhangi bilip gideceğim bir tülcü yok. O yüzden tül almaya gideceğim. Ayfer yengem lahana sarıyor. Kızlar davetiye dağıtmaya çıkacaklar. Eksik birkaç kapıyı unutmuşuz. Oraya verecekler. Öyle.
Arkadaşlar Fatma'nın düğünü için lahana sarıyorum.
Ayfer'in. <laughs> Miyas yengem de hazır şurada. O da beraber şeye gideceğiz. Gelinlik teslim almaya. Ayfer yengem lahana sarsın. Kızlar da davetiye dağıtmaya gitsin. Biz de gidiyoruz. Görüşürüz gelince.
Hadi güle güle. Sade mi istiyor? Şu nasıl? Şu elindeki nasıl? Şu hafif sarımsı. Şunları verebilirim. Orada da var. Onları da çıkartacağım.
Bunlar da bir değişik saç. Şey yok yani.
Aa, şunlar da güzelmiş bak.
He.
Nişanlımın üstüne değil mi?
Hı hı.
Aldık, aldıktan sonra ben de işte.
Hüseyin sandalye var içeride.
Ana bu da güzelmiş.
Yok ya, nişanlının bayağı işlemesi var ya.
Abartı değil mi?
Kafam biraz şey oldu.
Arkadaşlar biz alışverişe geldik. Benim gelinliğimi teslim aldık. Tül işini hallettik. Tülü de aldık. Sonra şimdi tacı falan aldık. Onları hallettik. En son videomu nerede bıraktım bilmiyorum. Tül alırken yengem bana seslendi ve videoyu bıraktım. Şimdi gelinlikleri teslim aldık. Üçünü de aldık. İkisini amcam taşıyor. Birini ben taşıyorum. Yengem de tülleri taşıyor. Aldığımız tülleri. Çok ağır ya. Vallahi nasıl getirdik bilmiyorum. Şimdi eve gideceğiz. Otoparka geldik. Abo. Geçelim.
Geç dayıcığım geç.
Arkadaşlar biz eve geldik. Çok oldu. Şu an saat kaç, hatta bakayım saat dokuz buçuk falan. Çay demledik. Çay içiyoruz. Çekirdek çitliyoruz falan. Bir yandan da şöyle Feyza ojelerini döktü. Ya dur. Ojelerimi dök. Ay ojelerimi diyorum. Feyza kendi ojelerini döktü. Hepsi tırnaklarına birer oje sürdü. Nevra getir göstereyim ojelerini. Nevra var. Çay içiyoruz beraber Feyza'nın ojeleri. Şu da benim ojelerim. Olmayan tırnaklarıma birer yalandan oje sürdük. Gelinliğin altında güzel olsun diye. Aleyna da, Aleyna'nın zaten ojesi varmış. Öyle çay içiyoruz yani.
Bayağı sohbet ediyoruz. Keyif yapıyoruz. Herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Biz şimdi bugün neler yaptık? Aslında size onları anlatayım. Kayınvalidem gel, kayınbabam gel, İsa geldiler. Onlar şu an dinleniyorlar, dışarıdalar falan. Ben de bugün alışverişe gittik. İşte bizim bilinir buralarda gelin bohçası, de, bohça değil aslında. Geline kıyafet falan alınıyor. Öyle gittik, kıyafet aldık, alışveriş yaptık. Evimizin eksikleri vardı, halısı falan. Onları aldık, hallettik. Şimdi herkes burada şey yapıyoruz. Sofra hazırlıyorlar. Halamgil var, Ayfer yengem var, Miyas yengem var, Elif ablam geldi, Safiye ablam geldi. Hepsi var. Sofra hazırlıyorlar. Misafirler de dinleniyorlar. Babaannem de var. Ha, babaannemi unuttum. Bak babaannemi söylemeyi unuttum. Babam da bugün nöbeti varmış. Babam da e, işe gitti. Gelir. Bugün günlerden cumartesi. Bir önceki videonun zaten devamını çekiyorum. Öyle akşam da eğlence yapacağız. Akrabaları çağırdık. Konu komşuyu çağırdık. Bizim böyle eskilerin kına gecesinden kına gecesi yapacağız. Eğlence olacak yani. Kendi aramızda bir eğlence. Yarın da normal salonda bir eğlence yapacağız yani. Bu şekilde videoma da devam edeyim istedim. Sizlere keşke çarşıya gittiğim zaman da çekebilseydim ama hiç fırsatım yoktu. Sabah geldiler misafirler, bir kahvaltı yaptık. Ayfer yengemgil vardı. E, halamgil falan sonradan geldiler. Onların işi vardı herhalde. Ya da bilmiyorum. Öyle sonradan geldiler yani. Sonra ne oldu? Böyle yani. Elif ablam falan var. Ay elime de bir şey ısırdı şöyle. Bayağı mutfağı bir görseniz hiç bana yer yok yani. O yüzden mutfağa gitmiyorum. Olayın şokundayım ben, daha neler oluyor idrak edemiyorum. İsa geldi, birazdan çağırırım onu da. Beraber videoma dahil olur bu videoma. Arkadaşlar videoya burada bir araya girmek istiyorum. Akşam kına eğlence yaptık demiştim ya, o eğlenceden videolar size paylaşamıyorum. Çünkü ben gece yani o akşam açıktım, saçlarım açıktı ve herkes oynuyordu. Güzel bir eğlence yaptık. O yüzden sizlere paylaşamıyorum yani, kusura bakmayın. Ee, böyle bir dipnot geçeyim istedim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz şimdi arkadaşım Merve, ilkokul arkadaşım. Videolarımda hiç görmediniz. Dün akşam benim eğlencem vardı bizim evde. Bir önceki videoda çekmiştim oradan. Bilenler bilir. Söylemiştim yani eğlence olacağını ama eğlenceyi çekmedim yani. Şimdi de nereye gidiyoruz demiştim ya, kınanın sabahına şey var diye, direksiyon sınavım var diye. Merve'ye dedim ki akşam bizde kal. Onunla beraber şeye gidiyoruz, direksiyon dersine, sınavına gidiyoruz. Ders de bitti, sınava gidiyoruz. Her yer köpek dolu, sokaklarda bir sürü köpek var. Sağ sol yapa yapa gidiyoruz. Saat sekize on geçe sınavımda. Yanıma kimliği almayı unutmuşum. Gerçi bütün kıyafetlerimi yukarı bırakmışım yani.
Aşağıda da hiçbir kıyafet yok. Ben de giyecek kıyafet bulamadım doğru düzgün. Çanta da yukarıda. Yukarıda da misafirler yatıyor. O yüzden isteyemedim. Ama en son kimlik deyince artık kimlik deyince kıyafete bir çözüm bulduk da kimliğe çözüm yoktu. İsa'yı aradım dedim. Yukarıdan çantamı getir de. Utanıyor musun? <laughs> Evet ya.
Hayır.
Yapma.
Utanmıyorum kanka. Ben
Öyle mi? Sana mı?
Hayır.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Belki onlar da ehliyete gidiyorlar motorlarıyla.
Büyük ihtimalle.
Değil mi? Sabah günü insanlara gidiyor yoksa.
Aynen öyle.
Öyle bakalım ehliyet alabilecek miyim? İnşallah alayım da geçeyim de bana da. Ana bugün de iki bin abone olmuşum. Dur onu da söyleyivereyim ya. Dün bekliyordum bekliyordum. Son yirmi kişi falan kalmıştı. Instagram'a video attım. Dedim ki hani kanalıma abone olun da kanalım iki bin olsun diye. Zaten öyle bir hedefim vardı. Şu kına gecesini yapmadan önce ya da düğünü yapmadan önce iki bin abone olayım diye. İyi şükür. Dün akşam iki tane kalmıştı. Son iki tane. Son iki kişi de gelmiş. Kanalım iki bin abone olmuş. İnşallah daha çok çok abonelere diyeceğim şey var mı öyle?
Amin. <laughs>
<laughs> Neyse biz gidiyoruz bakalım. Sınavdan çıkınca da inşallah bu neşem yerinde olur. Size sınavdan geçebildim derim. Hemen geçince geçtin diyorlar mı?
Diyorlar diyorlar.
Ha iyi bari tamam. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Biz de az kaldı şu sınav yerine gelmeye zaten. Size güzel bir haberim var. Şöyle karşıya geçecek de. Sınavdan bilin bakalım geçtim mi geçemedim mi? Sınavdan çıktık eve gidiyoruz. Şöyle havadan falan anlayabilirsiniz. Hadi videonun devamında söyleyeceğim. Ben geçtim mi geçmedim. Vallahi söylemeyeceğim.
Niye?
Hadi ne bileyim söylemeyesim geldi.
Alo.
<laughs> Neyse geçmiş miyimdir acaba?
Ne?
Yorum yapın. Eve gidiyoruz şimdi.
İyi ben de.
Bir gideyim, uyuyayım, dinleneyim.
Hayır.
Saat üçte de şeyim var, randevum var.
Ne yaparsa iyi.
Oraya gideceğim. Evet arkadaşlar, tekrar yine ben geldim. Videomuz parça parça olmuş. O ara düğün koşuşturmasından dolayı videomuzu çok fazla güzel çekememişim. Ama böyle güzel bir videom var elimde de. O yüzden sizlere paylaşmak istiyorum ben. Ehliyetimi aldım mı almadım mı acaba demiştim ya, ehliyeti alamadım. Ee, sınava girdim ama sınavda kaldım. Dubalara çarptım yani geri geri giderken. Daha önceki bir videomda da söylemiştim. İşte dubalara fazla yanaşmışım diye, yine öyle oldu. O yüzden sınavdan geçemedim. Ve nişanda e, elimde iki üç video var nişan gününe ait. Nişandan, kınadan başka video yok, çekilmemiş yani. Sadece kameramanın çektiği videolar var. Kendim videoda çekmedim. O an olayın içinde olduğum için aklıma gelmedi. Ama ertesi gün tabii ki gelin çıkmata falan video çektim sizlere. Nişandan videolarım var. Onları da şöyle bırakayım. İzleyin.
Sakin sakin tebriklerle gelsinler.
Evet arkadaşlar, videomu izlediyseniz, beğendiyseniz güzel yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız sevinirim. Elimden geldiğince size video çekmeye çalışıyorum. Şu aralar düğün koşuşturmasından pek fazla video çekemedim. Ama inşallah bundan sonra balayını falan da çekmek istiyorum. Yani Samsun'daki düğünümüzde çekmek istiyorum. Ben şu an Samsun'dayım. Ee, inşallah buradan da güzel videolar çekeceğim sizlere. Ama öncelikle şey paylaşacağım. Tabii ki de gelin çıkma videosunu paylaşacağım. Ee, neyse bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olun ki ben de yeni insanlarla tanışayım. Yeni insanlar benim kanalımı keşfetsinler. Ee, öyle bir şeyler olsun yani. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.